Evet, Başarılı Kurumlar, Başarılı Yaşamlar programına hoş geldiniz. Şimdi değerli bir konuğumla birlikteyim. Konuğum bir uzman psikolog, yani meslektaşım. Özellikle çağırdım çünkü son günlerde psikoloji konusu çok revaçta. Herkes bu psikologlar ne iş yapıyor acaba diye soruyorlar. Birlikte konuşacağız. Ben ona sorular soracağım. Bakalım o neler söyleyecek. Yani psikoloji yaşamımızı nasıl kolaylaştırıyor, neler yapıyor, bunları konuşacağız. Ben öncelikle size takdim etmek istiyorum. Yeşim Akıncı bizlerle birlikte. Hoş geldin Yeşim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, bir psikolog olarak buradasın. Ee, günümüzün konusu. Onun için de hemen biz konuya girelim. Ee, bir psikolog ne iş yapar?
Hemen girelim.
Nasıl yardımcı olur insanlara?
Hı hı. İnsanlar çoğu zaman problem yaşamayacağını zanneder ama problem yaşadıklarında olayın içinden çıkamaz hale geldiklerini düşünürler ve farkındalıklarını kaybederler. Ee, bizim mesleğimizdeki en güzel ayrıntı kişiye farkındalığı sağlamaktır. Yani olayları anlatmak, ondan sonra dinlemek, e, ardından da çözümleri hep beraber bulmaktır. Asla bizim işimiz şunu yap bunu yap demek değildir ama kişinin bunu ben yapmalıyım demesini sağlamaktır.
Ee, şimdi bizim toplumumuzda bir psikolog korkusu var.
Evet, ben deli miyim?
Ee, veya evet.
Gitme <laughs> yani ben ben de bir şey yok ki <laughs> yani.
Evet. <laughs> Yani bu korkuyu nasıl aşabiliriz? Çünkü çok büyük bir sıkıntımız var. Ee, pek çok sıkıntısı olan kişi var.
Hı hı hı.
Ama ben deli değilim. Bizim ailede hiç deli yoktur. Ee, acaba bize deli damgası mı vururlar? Gitmeyelim gibi bir korku var. Bu korkuyu biz psikologlar olarak e, genç ve e, çok iyi bilgili bir ekip olarak bu işi nasıl aşabiliriz?
Hı hı. Hı hı. İlk önce bilinmezliğe karşı insanların bir tavrı var. Yani aslında bunu biraz bu program için ayrıca teşekkür ederim size. Çünkü hem sizin de mesleğiniz, bunu insanlara biraz daha fazla anlatabilirsek her yerde o zaman bizden kaçmazlar ve ne olduğunu bilerek faydalanmaya çalışırlar. Şimdi e, psikologlar hangi konularda yardımcı olabilir? E,
Ona geçmeden önce ben şöyle söylemek istiyorum. Şimdi bana kişiler geldikleri zaman hep şöyle diyorlar benden ayrılırken.
hı hı.
Ya iyi ki gelmişiz.
Öcü değilsiniz.
Keşke, keşke beş sene önce gelseydik.
<laughs> Evet.
Keşke on sene önce gelseydik.
Hı hı.
Keşke daha erken gelebilseydik gibi bir şey söylüyorlar.
Evet, evet.
Evet, dinliyorum ben sizi.
Şimdi e, şöyle bir şey var. İnsanların korkmaması gerekiyor. Çünkü öcü değil. E, dişi ağrıyınca bir insan dişçiye gidiyorsa, e, Kalbinde bir problem varsa, kardiyolojiye gözüküyorsa, psikiyatri ve psikoloji dallarına da ruh sağlığı ile ilgili olduğunu bilmekte fayda var. Ruh sağlığı gözükmediği için, yani ruh gözükmediği için insanların bilinmemezliğe karşı bir tepkisi var.
Şöyle bir şey var, bak hepsi sözünü kesiyorum ama bu çok önemli.
Rica ederim. Hı hı.
Ee, bir hanım kendisiyle ilgili bir takım sıkıntıları var, uyku uyuyamıyor, çok kendisini kafasını karışık hissediyor.
Hı hı.
Eşine anlatıyor ve diyor ki bir psikoloğa gitmek istiyorum diyor. Eşi de, eşi de diyor ki ona, bak diyor e, hiçbir yerinde yara yok, e, kızartı yok, bir e, şişkinlik yok, kanama yok. Otur oturduğun yerde diyor. <laughs> Şimdi e, hani dışarıdan görünen bir şey yok. Fiziksel olarak bir kan akmıyor, bir e, şişkinlik, kızartı yok.
Hı hı. Evet.
İşte e, onun için de e, buradan bizi e, seyredenlere nasıl bir mesaj vermemiz lazım? Anneleri veya eşleri veya çocukları e, birazcık kafaları karışıksa, uyuyamıyorlarsa, sıkıntıları varsa ve bu sıkıntılarla ilgili e, unutkanlıkları varsa, işte zaman zaman çok sevdikleri insanları bile istemeden kırıyorlarsa ne yapmak lazım? O insanlara ne söylemek lazım? Nereye gitmelerini söylemek lazım?
Hı hı. Şimdi esasında şöyle bakalım, psikolojik sorunlar somatizasyon, yani bedensel problemlere neden olurlar. Yani bir insanın e, ruhsal problemi varsa çevresine zarar veriyordur, çocuğuna zarar veriyordur, aile yapısına zarar veriyordur, iş hayatında zarar veren bir kişi olmuştur. Yani bu aslında bir yer kanaması gerekmiyor ama çok bariz belirtileri vardır. Uykusuzluktan gözlerinin altı çöker, istediği kadar kremler sürsün hani bir şey olmaz. Ee, öfkesini kontrol edemez, trafikte ya da başka yerde öfke e, saldırılarına e, musibet verir. Ve sonuç itibariyle gideceği yer burada ben ne yapıyorum? İnsanın biraz kendini bilmesiyle alakalı bir şey. Yani yetişkin olmak sadece e, işte e, görevlerimizi yapmak değil, kendi bedenimize ve ruhumuza sahip olmak demek. Bir şekilde şunu, şunu e, söylemek istiyorum. Eğer bir insan sıkıntısı varsa nereye gitmeli? Bizde olan şeyi söyleyeyim size, Türkiye'de komşusunun kapısı çalınır. Merhaba komşucum, nasılsın, iyi misin? İşte ben bugün çok, hatta çaylar demlenir. Çok keyiflidir bu. Türk adet ve göreneklerimiz çok güzel. Fakat kim insanı doğru yönlendirebilir?
Ve kadın ağlamaya başlar. Kocam beni aldattı der veya işte kocamla tartıştık, bana bunu söyledi, ben bunu hak etmemiştim.
Aldattı. <laughs> Tipik hikayedir.
Ben onun için işte saçımı süpürge etmiştim, şöyle şöyle yapmıştım diye ağlamaya başlar ve komşusuna söyler.
Evet. Burada çok güzel, çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Ee, yaşantı e, örneğimiz bu. Bir vaka oldu, bize geldi. E, aynen bu şekilde olmuş. Komşusuna gitmiş ve bir problem var. Eşiyle ilgili bir iletişim problemi var. Burada gidilmesi gereken nokta evlilik terapistidir. Hı hı. Ama bu komşusuna gitmiş. Tabii bilmemekle de alakalı bir şey. E, komşusu da e, örnek vermiş, anlatmış işte semptomları hani <laughs> Görmüş ve tanıyı hemen koymuş. Senin kocan aldatıyor demiş. Hemen gidip aldatmalısın. Ondan sonra bir de böyle bir şey var. Yani birbirimizi doğru yönlendirmek ne kadar gerçekçi. Ondan sonra bu kişi de gidiyor gerçekten bir arayış içinde. İşte Facebook'tan birini buluyor, başlıyor hani mailleşmeye, chatleşmeye. Ee, sonra bir gün kocasıyla tartışıyor. Diyor ki sen beni aldatıyorsun. Nereden biliyorsun? Komşum söyledi. Ya insanlar kendi kendine düşünebilmeli. Yani bu beyin kafamızda bireysel, bizim beynimiz. Bizim meslektaşlarımızın da yani yaptığı sizin beyninize müdahale değil. Yani sizin düşünmenizi doğru yolu göstermek. Yani ben o yolda giderim, bu yolda giderim. Ama önemli olan doğruyu seçmek.
Alternatifleri sunmak.
Alternatif, evet. Sonuç itibariyle böyle deyince kadın geldi bana, Yeşim Hanım ben neredeyse kocamı aldatıyordum dedi.
Hmm.
Yani çünkü öbür komşusu gerçekten kocasının böyle bir durumu olduğu için her erkeği öyle görüyor.
Doğru. Doğru.
Yani şimdi onun başka bir vizyona sahip olup da başka bir şey söyleme imkanı yok aslına bakarsanız.
Doğru.
Neyse sonuç itibariyle ucuz kurtuldu ama evlilik terapisinden sonra esas problemin çok başka iletişim problemi olduğu öngörüldü ve onun üzerine çalışmalar yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi maşallah iki çocuklu muhteşem bir aile.
Aa, inanılmaz.
Bu yani çok güzel, evet. Ve
Ve kavga etmediler, boşanmadılar, birbirlerini yaralamadılar veya birbirlerini e, incitip ailelere dönüp senin e, senden geliyor bu kabahat veya işte siz kızınızı böyle yetiştirdiniz, siz oğlunuzu böyle yetiştirdiniz diye aileleri de içine sokacak daha geniş çember olup bir e, büyük e, kavgalar veya daha büyük sorunlar yaşanmadı.
hiçbir şey olmadı. Evet. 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 Hı hı. Yaşanmadı.
Bu da çok güzel bir örnek.
Tabii ki. Şimdi aile çekirdeğini hani baktığımız zaman aile ne demek? Kadın ve erkek bir aile. Türkiye'de ama büyük bir <laughs> aileden bahsediyoruz. İşte anneanneler, dedeler, baba, babaanneler, çok güzel, kutsal bir birlik bu. Bunun bozulmaması için de aslında her şey yapmak lazım. Ama herkes yerini bilmeli. Yani bu bu şeyde, platformda herkes görevini bilirse, rolünü bilirse ona göre hareketler yapılabilir.
Mesela bizim toplumumuzda genellikle şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Ee, gelin kaynana kavgaları çok öne çıkıyor ve burada da işte gelin ağlıyor, işte evi terk ediyor, kayınvalide tepki koyuyor.
Ya evet.
Ben istersem oğlumu senden boşa, boşarım seni, boşattırırım seni, oğluma söyle söylerim diyor filan.
Arada erkek kalıyor. <laughs> Var örnekleri. Evet.
Hani bu sefer öbür taraf üzülüyor, bu taraf saldırıya geçiyor. Böyle bir saldırı karşılıklı ve e, erkek de arada sıkışıp kalıyor.
Evet.
Halbuki böyle durumlarda sizin demin söylediğiniz gibi bir evlilik danışmanına gidilse hiç kimse kırılmadan, hiç kimse incen, incinmeden, ilişkiler kopmadan, e, saygı e, devam ederek, sınırlar devam ederek, sevgi devam ederek sorunu güzel bir şekilde götürecekler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, şimdi galiba demin şunu söylemek istiyordunuz. Yani psikolog Eğer çocukta bir sorun varsa onu çözer.
Hı hı. Hı hı.
Bebekte bir sorun varsa ona yaklaşır.
Kesinlikle.
Çünkü bebekte de bir sorun vardır. Yani bir bebeğin uyku sorunu vardır, ağlama nöbetleri vardır veya gündüz geceye karışmış dediğimiz, hani gündüz böyle çok güzel uyuyan ama gece sürekli susmadan ağlayan bebekler vardır. İşte orada da yine bir psikoloğun desteği gerekir. Yine çocuklarda problemler olduğunda işte burada bu problemlerle ilgili şimdi size de söz vereceğim ama işte gece ıslatmalarından tutun parmak emme, tırnak yeme, işte yine
Hı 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 hı.